Başlayalım mı?
Buyurun.
Öyle. <laughs> Tamam. Ee, iyi akşamlar efendim. Ee, bu akşam soru cevap kısmının on yedinci bölümünü yapıyoruz. Ee, birkaç tane sorumuz var. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum bu akşam. Ee, onun da sebebi e, çok güzel bir e, haber aldım. İnşallah yarın akşamdan itibaren, yani salı akşamları, her, her hafta salı akşamları T V Net'te saat yirmi üç otuz ile e, bir saat, yirmi üç otuzda başlamak üzere bir saat hafıza programımızı artık orada devam ettireceğiz. Biliyorsunuz biz hafıza programını elli bölüm yapmıştık. elli bölüm bitti. elli birinci bölümden itibaren T V Net'le aynı anda YouTube'da yine canlı yayınımız devam edecek. Hem T V Net hem YouTube'da canlı yayınımız aynı anda devam edecek. Yani iki taraftan da izleyebilirsiniz. Ama bundan sonra televizyondayız da. Çünkü bol sayıda e, bizi takip eden izleyicilerimiz istiyorlar ki hani bu işin biraz da televizyonda görünelim, ulusal medyada diye. Evet, artık öyle oldu. Çok güzel bir program inşallah yarından itibaren dediğim gibi T V Net'ten hafıza programını izleyebilirsiniz. Yine geçmişin izleri, bugünün düzeni ve geleceğin kurgusunu anlatacağımız çok güzel bir programlar serisi olacak. Bugünkü olayları bahsedeceğiz ama onların tarihsel kökleri ve gelecekte bizi nelerin bekleyebileceği, bu eldeki verilere dayanarak bu konularda tahliller yapacağız. Ekonomik, siyasi, daha çok stratejik. Ee, bizim biliyorsunuz stratejimiz de yalnızca kendi başına bir strateji değil. İçerisinde olayın siyasal, kültürel, edebi yönlerinin de bulunduğu, hani sosyal yönlerinin de bulunduğu, hepsi bir arada değerlendiriyoruz. Şimdi bugün birinci sorumuzdan itibaren başlayabiliriz.
İyi akşamlar. Ee, Uğur Yegün beyefendi, Yegün galiba soruyor. Kaos adalet ilişkisi. Adalet sistemini kurarsak topsuz, tüfeksiz, kansız, dolarsız çözemez miyiz problemleri diye bir soru sormuş.
Ee, aslında tabii çoğunluk adaletten şikayet ediyor. Ee, o dediğinde var ya, hiç haksız değil. Ama haklı olduğu ve haksız olduğu yönleri, haksızlıktan ziyade aslında eksik olan yönleri biz elimizden geldiğince anlatalım. Şimdi e, adaletsizliği yapan sizin kendiniz değilsiniz. Adaletsizlik siz belirli dönemlerde savaş kaybeden her ülke kendisine diğerleriyle birlikte olabilmek için, yani dünya devletleriyle beraber Seni kendilerine kabullenmeleri için, anlaşmaları imzalamayan için seni belirli maddeleri, kanunları çıkartmanı istiyor. Çok duyduğunuz bir şeyden örnek vererek daha kolay olabilir. Bakın ne diyorlar mesela? Avrupa Birliği ile uyum yasaları ne demektir biliyor musunuz? Sizin kendinizin ne istediğinizin fazla bir önemi yok. Avrupa Birliği'nin istediklerinizi kanun maddesi olarak çıkartın demektir. Aksi halde sizi kendisiyle ticaret yapmamaya zorluyor. İşbirliği yapmamaya zorluyor. Engelleri daha fazla arttırıyor. Sizden gelecek mallara çok büyük vergiler koyuyor. Dünya ile iletişiminizi kesiyor. Anladınız mı? Bu aynı şekilde şimdi ben size Avrupa Birliği dedim. Avrupa Birliği kendi başına değil. Bunun esas babaları hepsinin Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri bütün dünyadaki ülkelerin kanunlarını kendileri için yapar. Yani o ülkenin halkına iyilik olsun diye değil. Seni zorlar. Şunlar maddende yoksa ben seninle ilişkiye geçmiyorum der. Sen de bir arasından bir kenarından bari şöyle yapalım, orta bir noktada buluşalım falan dersin. O yüzden mesela ben size şunu söyleyeyim. Avrupa Birliği'ne bizi kabul ederler. Çok istedikleri maddeler var. O maddeleri kabul ettiğin takdirde seni hemen kabul ederler. Çok basittir bakın. Avrupa Birliği de kabul eder, Amerika Birleşik Devletleri de kabul eder. Diğer ülkelerin, onların bir derdi yok, onların hepsi Hristiyan. Herhangi bir sıkıntıları yok. İki, hadi Hristiyan olmasın, bir şeylerini kaybetmiş. Adamın gücü yok zaten, ordusu da yok. Onlar esirler. O yüzden onlar kabul edebiliyor ama senin bunu kabul etmen tabii ki çok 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 zor. Bu kanun dediğimiz madde esasında böyledir. Şimdi kaos ve adalet meselesine gelince de bizi şöyle, devletler bu seni zorlayan devletler, sen de bunu iyilik olsun değil, sen de kaos çıksın diye. Sen ise düzenlemeye çabalıyorsun. Sen eğer onların istedikleri kanunları çıkartmazsan adın diktatör oluyor. Bu böyledir. Sana bütün finans kaynaklarını kapatıyorlar. Bankalarla ilişkini kesiyorlar ve seni e, işte köprünü, hastaneni, bilmem yolunu yapamayacak duruma getiriyorlar. Bu bütün ülkelerde böyledir. Bu bizim yapmış olduğumuz, bak bunların çok büyük ayrıntıları var. Ben hepsine girebilirim ama bunun için çok uzun zaman lazım. Geçelim diğer sorumuza lütfen.
Davut Wood Wood e, rumuzlu bir e, seyircimiz sormuş. Rapor, geçen hafta sen bazı raporlar paylaşmıştın onunla ilgili.
Evet.
Rapor gizliyse diyor size nasıl ulaştı veya size nasıl elde ettiniz?
Hemen söyleyeyim, ben rapor gizli demedim. Konuşmamın hiçbir yerinde rapor gizli diye bir şey demedim. Rapor gizli değil, rapor çok açık. Hatta dedim ki konuşmalarımın arasında bunu dünyanın en iyi üniversitelerinden en eğitimli akademikler, hocalar hepsi, hatta Türkiye'den bile dedim. Bu raporu hazırlayanlar içerisinde herkes e, Türkiye raporu hakkında belirli bölümleri işte bir şu hocaya veriyorlar. Sen bir araştırma yap. Bunlar belirli paralar, ücretler karşılığında e, bizim ülkemiz hakkında bir araştırma yapıyor. Bu bilimsel bir araştırma. Rapor gizli değil. Ben oradaki olayı şöyle söyledim size. Dedim ki Brookings Institute böyle bir raporu hazırlattırıyor. Raporun adı ne? The Turkey Project, Türkiye Projesi. Bunu yapılma sebebi ne? Diyor ki senin ben ülkenin durumunu, bütün siyasileri, kaç kişi var, seçimlere kimler girecek. Bu bir inceleme raporu. Adam diyorum siz bizi herkesten daha iyi inceliyor. Biz kendimiz o kadar incelemiyoruz. Biz çünkü kısır çalışma, çatışmanın içerisindeyiz. Benim rapordan bahsetmemin sebebi de şu. Dedim ki bakın bu insanlar son derece bilimsel taktiklerle bizi izliyorlar. Ve dedim ben bunu haksız demedim, kötü demedim. Ama eğer bu raporları kötülük için kullanacaklarsa ellerinde çok güzel done var dedim. Bunu söyledim. O yüzden rapor gizli değil. Bu raporlar her zaman hazırlanır. Bu projeleri bunların yasak değildir, kapalı değildir. Dediğim gibi bu enstitünün, Carnegie Enstitü'nün The Turkey Project, Türkiye Projesi diye bir rapor. Onlar zaten yıllardır hazırlanıyor. E, bir tane daha vardır The Turkey Project. O da Chatham House'undur İngiltere'de. Bu çok daha ayrıntılıdır Chatham House'un raporu. Yakında o da çıkar. Ben de o konuda size bilgi veririm. Onun içerisinde de onlarca bizim ülkemizden hocalarımız, profesörlerimiz, doçentlerimiz var. Türkiye'de ince ince araştırmalar yapıp oraya sunan, şey, en hem de en iyi üniversitelerimizden. Ben diyorum ki sadece dediğim gibi bunlar gizli raporlar değil, onlar bizi inceliyorlar. O yüzden Türkiye'nin seçimi, seçim bütün dünya tarafından çok yakından izlenir. Çünkü Türkiye dünyada bütün dengeleri tutan ülkedir. Aksi halde hiç kimse bizim seçimimizle bu kadar ilgilenmezdi. Yani bir geçelim bir diğer sorumuza.
Ahmet Derya sormuş. Finans sektöründe değerli bir kişi şunu söylüyor. Rezerviniz olmalı diyor. Faiz arttırmak veya düşürmek enflasyonu engellemez diyor. Finansımızı akıllı kullanmamız lazım. İşin siyasal tarafını söylemiyor. Açıklarsanız sevinirim demiş.
Şimdi e, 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 faizi arttırmakla veya eksiltmenle olmaz. O zaman niye bize faiz arttır diyorlardı bu kadar zaman?
Bu kadar zaman bizim işimiz neydi? İki, finansımız var mıydı doğru kullanacağız? Nerede finans? Üç, e, rezerv olmalı. E, yok. Adam senin rezerv yapmana müsaade etmiyor ki. Adam bütün yolları kapatmış senin için. Senin rezerv tutmana senin içerisindeki adamlar bas bas bağırıyorlar, karşı çıkıyorlar. Türkiye, Venezuela'nın altınlarını Türkiye'de değerlendirip piyasaya sokmak, böylece kendisine de altın rezervi tutmak istiyor. Ama kalkıyorlar bununla alakalı, hatırlayın neler çıktı Venezuela hakkında. Sadece Venezuela'nın parası Türkiye'ye gelmesin diye. Mesela işte Katar'dan dediler, Katar'ın parasını diline doladılar. Katar Türkiye'ye yatırım yapan on yedinci sıradaki ülke. Birinci sıradaki Hollanda'yı, ikinci sıradaki e, şeyi Almanya'yı falan almadılar. Onları galeye almıyorlar. İngiltere'nin üçüncü sırada olması, Amerika'nın dördüncü sırada olması onlar için hiç önemli değil. Niye? Çünkü onlar zaten kendi adamı. Katar'ın parası diyor ki kaza rıza öyle veya böyle, hiç kimse kafirin parasını niye alıyorsun diye sormuyor. Müslümandan parayı niye alıyorsun diye soruyor. Niye? Bırak o Müslüman diyor, yine Amerikalıya versin eskisi gibi. Parasını niye sana veriyor diyor. Yani bizim derdimiz hala içerimizde. Faizi arttırmak, çözmek problemi çözmeyecekse eğer, o zaman biz bu zamana kadar ne diye uğraştık faizleri? Bütün e, TÜSİAD açıklama yapıyor. Kuralı oy, oyunu kuralına göre oynayalım. Hadi diyor tekrar eski günlere geri dönelim, faiz arttıralım, bu problemi öyle çözelim. Klasik ekonomik modellerini uygulamak zorundasınız diyor. Bütün dünya böyle diyor. Şimdi mi başladık faiz arttırmak? Evet, çözmez. Baya baya çözüyor. Hangisi çözüyor? Düşürmek çözüyor. Faizi düşürmek bu işi çözer kardeşim. Faiz beladır. Faiz lanettir. Yoksa adamı şebek gibi elinde oynatırlar. Yani siz Kuruluş Ertuğrul dizisini izlediniz mi? Çok ilginç bir, bir şey vardır orada. Er, Ertuğrul rolünde oynayan bizim ünlü artistimiz çok güzel bir alanda orada diyor ki işte demek diyor bu böyle. Biz bu faize de izin vermeyiz. Biz bu haram paraya da izin vermeyiz diyor. Tam o sırada reklamlara giriyor. Reklamda bir banka ve aynı aynı artist e, orada diyor ki şu kadar faiz veriyoruz, hiç merak etmeyin diyor. Adamı böyle şebek yaparlar. O yüzden diyorum ki ben size faiz olayı çözer mi çözmez mi? Finans konusunda akıllı olabilmek için ben benim serimi izleyin ne olur. Ben bu olayların hepsini anlattım. Paranın sahipleri bu, bu dünyadaki sistemi nasıl ele geçirdiler diye her zaman açıklamaya çalışıyorum. Paranın sahibi onlar. Devletlerin hiçbirisinde para yok. Bütün devletler borçlu. O yüzden var olan üzerine konuşmayalım, bence olmayan bir şey. Onu nasıl yaparızın üzerine konuşuyoruz. Bir diğeri, Bir diğer sorumuzu alalım lütfen.
Peki, Mevlüt Baykara sormuş. Putin gazı daha önce niye ruble ile satmadı diyor.
Bu bunu da Sayın Erdoğan çok uğraştı. Bunu son iki üç yıldır sürekli aynı şeyleri söyledi. Dünyaya bağırdı. Dedi ki gelin bu Amerika'nın dolarının sultasından kurtaralım ekonomilerimizi. Gelin birlikte olalım. Biz buradan alışveriş yapmaya devam ettikçe dedi. Hatta dedi ki gelin sizin paranızla alışveriş yapalım. Hepsi var olan düzenin içerisinde hazır her şey gidiyorken ben niye çomak sokayım diye kenarda beklediler. Şimdi durum değişti. Bütün olaylar, oklar Rusya'nın üzerine geçince Putin daha önceki Erdoğan'ın söyledikleri, yani çok mantıklı Sayın Erdoğan'ın söyledikleri, daha da daha hiç tartışılmadı. Esas tartışma iki bin yirmi üçte olacak. Bütün dünya bu olayları tartışacak. Bakın neler olacak iki bin yirmi üçte. Ben onları inşallah kendi programı başladığında bunları da anlatacağım. Ee, orada ruble ile ödeme sistemine geçti. Niye? Çünkü kendisini o kadar çok sıkıştırdılar ki bundan kurtulabilmenin yolu olarak bunu seçti. Çok akıllıca bir iş yaptı. Fakat bu da yeterince durdurmayacak, onu da söyleyeyim. İlk başta durdurur. Bir müddet sonra karşıdaki adamlar buna karşı önlem almaya başlarlar. Size örneğini vereyim. İlk yaptığında ruble yüz otuzdan hatta yüz kırktan e, eski gücüne, yani altmış yedi altmış sekize kadar düştü. Daha da indi, elli sekizlere kadar indi. Şimdi tekrar altmış yedi altmış sekizlere çıktı. Bakın şimdi ben size şöyle söyleyeyim. E, bu dünyanın sistemini elinde tutanlar, bütün ekonomik sistemi, denizlerin e, enerji hatlarını, enerjinin alınıp verilmesini, ekonominin bütün e, kaynaklarını ve şu anda kullanılacak ekonomik yöntemlerin hepsini elinde tutanlar. Onlar senin veya bir başka ülkenin bunları ele geçirmesine izin vermemek için ellerinden ne gelirse yapıyor. Siz de buna karşılık var olan gücünüzü engellemeye çabalıyorsunuz. Bana göre sorunun cevabı da böyle. Yani şu anda mecbur olduğu için yarın bu olay artacak. Biliyorsunuz Suudi Arabistan ve Çin de şimdi aynı şeyleri tartışıyor. Büyük ihtimal bizim seçimimizi bekliyor hepsi, onu söyleyeyim. Seçimden sonra eğer bu konulara direten Erdoğan, Sayın Erdoğan devletin başında olursa herkes bizimle gelecek ve diyecek ki gelin anlaşmalar yaparım. Bakın ben söylüyorum, yazın bir kenara. Ee, e, gelin anlaşmalar yapalım. Birlikte şu Amerika'nın dolar sultasına bir karşı koyalım. Bu salvoyu durduralım diyecekler.
Başka bir şeyimiz var mı şu anda?
Var, sorular var. Ee, Kemal Öztep e, zannediyorum. Hocam iyi akşamlar. Peki dış güçlerin Türkiye için hazırladıkları projeleri nasıl bozacağız? Özellikle bu konuda gençlerimize tavsiyesi, tavsiyeniz nedir demiş.
Kendileri aslında gençlere olan tavsiyeden başlayayım. Bana göre en önemlilerinden bir tanesi. Türkiye'yi teknik alanda çok şeyi çözdük. Çok iyi mühendislerimiz çıkıyor. Onların ne dediğine bakmayın. Türkiye'nin hiç sıraya koyulmayan üniversitelerinden bile çok değerli çocuklar çıkıyor. Çıkacak ve onların bildikleri, bana inanın, Avrupa'daki, Amerika'daki birçok üniversite öğrencisinden daha fazla. Onlar kendilerini bir şey öğrenmiyor zannediyorlar. Ta ki yurt dışına çıkıp bilgi alanlar bilgilerini karşılaştırmaya başladıkları zaman, ben boşları zaten hani boş gelip boş gidenler vardır. Onlar her zaman vardır. Onları ayırıyorum. Ama normal sıradan bir öğrenci normal şartlar altında onların normal öğrencisiyle karşılaştırıldığında. Şimdi e, e, sosyal bilimlere ben önem verilmesini istiyorum. Proje geliştirilmesini istiyorum. E, gençlerden özellikle sosyal bilimlere gidecek olanların bir, var olan ekonomik sistemin bütün temellerini okusunlar. Önerilen diğer seçenekleri ki pek kalmadı. Şu anda bir komünizm vardı, o da gitti, sosyalizm. Onu da kenara attılar. Şu anda kapitalizmden başka seçenek yok. Bu işin içerisinde kendinizi korumaya bakın gibi bir anlayış içerisindeler. Heh, kendi köklerimize bakarak bu milletin canını acıtmayacak. Dünya insanlığını faizle soyup bir, bir grup Anglo-Sakson'a, bir grup Anglo-Sakson da bir grup çıkar çevresinin eline bıraktırmayacak yeni bir sistemi inşa etmenin metotlarını araştıracaklar. Bunun için şu andan itibaren çalışmaya başlamaları, kendilerine gösterilen hiçbir kitabı bu benim kaynağımdır diye değil. Bu şunları şunları söylüyor. Diğeri de bunları söylüyor. Benim fikrim ne olmalı diyebilecek insanlar lazım. Eğer bu işi yaparsak bu ülkeye en büyük iyiliği, en büyük faydayı yapmış olurlar. Bu onların, bu fikirlerin bir kısmı uçuk olabilecektir. Keşke uçuk olsun. Ee, hayal edin. Hayaller daima büyük olur. Ee, yapay zeka devrinde en önemli şey hayal olacak. Çünkü yapay zeka senin öğrettiklerini yapacak. Çok hızlı karar alacak, bizi geçecek. Ama bizim hayallerimizi elimizden alamayacak.
İnsan hayal kurduğu sürece vardır. Var olan düzen sizi hiçbir zaman umutsuzluğa sevk etmeyecek. Bu ülkeden hiçbir zaman umut kesilmeyecek. Çünkü zaten adamların amacı o. Bunun için mevcut olduğun kudret zaten damarlarındaki asil kanda mevcut. iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıllık bir devlet mirasının geleneğinin yeryüzündeki tek temsilcisi sensin. Eğer sen bu işlere çözüm bulamazsan hiçbirisi bulamaz. Çözüm olarak ortaya koyanları yadsımıyorum. Batılılar kendilerine göre çözümler koydular ortaya. Örneğin diyorum ya, hep zaten söylerim. Bunların en akıllı elemanları bana göre stratejiyi, özellikle böyle ilişkilerde, devletler arası ilişkilerde ahlakı dinden ayırıp kendi başına bir insani ahlak olabilir diyen Immanuel Kant'tan başlayın. Jean-Jacques Rousseau'lardan tutun. Ben diğer fen bilim adamlarını söylemiyorum. Ben fikir adamlarıyla uğraşıyorum. Veya Amerika'daki bin dokuz yüz kırk sekizde Amerika'nın yeryüzünü ele geçirme planını yapan George Kennan'ı bakın. Ondan sonra veya bir diğer Amerikalı yine amiral e, e, ordunun donanmanın başından ayrıldıktan sonra John Stavridis diye bir adam okyanusların nasıl kullanıldığını, kendi ellerinde nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyordu. Bakın bunların hepsi birer fikir. Ben de hep o yüzden söylüyorum ki bizim de mesela ekonomik için doları durdurduk. Bu bir fikirdi. Ne dedi Sayın konuşmada, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o konuşmasını bir bakın. Konuşmada diyor ki on dokuz yıldır bugünü bekliyorduk. Bunun çalışmasını yapıyorduk. Bu ne demektir? on dokuz senedir acaba ben kuru sabitlersem bunun bana getirisi götürüsü ne olur diye araştırmış. Ve bir yıldır bu işi uyguluyor, uyguluyoruz. Ve böylece insanlar ağzı açık biçimde dolara, e, döviz bürolarına bakmaktan kurtuldular. Demek ki akıl varsa bazı şeyler çözülüyor. Bir diğeri Cem e, Gürdeniz, Gürdeniz veya Cihat Yaycı Paşaların hazırlamış oldukları Mavi Vatan doktrinleri. Çok büyük bir olay. Yani benim aklıma ilk önce gelen hani Barbaros Hayrettin Paşa'nın söylediği denizleri elinde tutan dünyayı elinde tutar diyor. Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur diyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın bin beş yüz kırklarda söylemiş olduğu bu cümle bin sekiz yüz ellilerde ancak Amerikalı şey bir İngiliz bilim denizci tarafından açıklandı. Benzer şeyler ileriye sürüldü. O yüzden diyorum ki bakın adamlar bizi üç yüz seneden geriden takip ediyor ama biz kendi eskimizi bilmiyoruz. Onların, onların iki yüz yıllık eskisini biliyoruz.
Şimdi ben daha fazla var mı sorumuz?
Sorular var ama sen yirmi dakika falan demiştin. Şu anda yirmi dakika oldu. Ee, devam etmek istiyor musun?
Bir kısaca o zaman bir iki soru daha alayım. Ondan sonra toparlayacağım.
Tamam.
Çünkü yarın akşam dedim ya canlı yayınımız var. T V Net'te inşallah herkesle bekliyorum. Bu bizim için çok büyük bir dönüm noktası.
Olası
Hani hafızada YouTube üzerinden elli bölüm yapabilmek gerçekten çok büyük bir olaymış. Ben olayın ciddiyetinin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum ama hakikaten insanlar e, çok güzel şeyler söylediler. Ben de oradan yola çıkarak bu televizyon yayınımın çok daha inşallah etkili olmasını da istiyorum. Ama ben kendi programlarımızı elden geldiğince biraz kısacağım zamanını ama devam etmek istiyorum. Alalım bir soru daha.
Tabii Bekir Boztepe sormuş. Olası bir doğal gaz dağıtıcısı konumuna gelirsek doğal gazı Türk lirası ile satma gibi bir durum olabilir mi?
Onu zaten söylemiştim. Geçen hafta, ondan önceki haftalarda söylemiştim.
Söylemiştin daha, evet.
Zaten bunu yaparsa demiştim, Türk lirasının değeri yarı yarıya artar dolar karşısında. on liraya hatta altı liraya kadar düşebilir. Ama bunu yapmak ister miyiz? O da ayrı bir şey. Çünkü o bizim ihracatımızı da çok vurur. Oldu mu? Bazı şeylerin iyi ve kötü tarafları var. Bir diğerini söyleyeyim. Biz bence Türkiye içerisinde alım gücünü arttırmak çözüm. Aksi halde e, malın ucuzluğu açısından bakın size şöyle söyleyeyim, bizim elimize mal bırakmazlar. Bütün dünya abanır. Neden? Dünyadaki piyasaya göre Türkiye, komik gelecek bu söylediğim, ne olur öyle demeyin, inanılmaz ucuz. İnanılmaz ucuz. Yani e, mesela şöyle söyleyeyim, kapının önüne su getiriyordu adam. Bir damacana su dokuz liraydı. Bir yıl içerisinde şu anda kırk liraya çıktı. Bakın çok büyük bir rakam. Ama kırk lira karşılığını ne kadar? iki dolar. iki dolara senin evine adam getiriyor. Bu servis kaza rıza, örnek veriyorum, Londra'da getirmeye kalksa size minimum yirmi pound'a mal olur. O su, o adam eğer size getirecek, en yakın yerden getirecek olursa minimum ücreti bu kadardır. Yani bu iş, e, o yüzden diyorum ki hani biz bazı bunu her şeyde örnek verebilirim. Yani e, ekmeğin bir tanesi normalde dört buçuk beş eurodur Avrupa'da. E bunun karşılığı yüz liradır. Ha diyeceksiniz ki herkes aynı şeyleri söyleyecek, alım gücü. Gidin bir de oradakilere sorun, olur mu? Alım gücü nasıl diye. bin iki yüz euroya çalışan bir taksi şoförünün sekiz yüz euro kira verdiğini öğrendiğinizde eşinin ne kadar zorlu çalıştığını aklınıza getirin. Kadıncağız belki sekiz yüz dokuz yüz dolara başka işler yapıyor ki eşine yardımcı olabilmek için. Aksi halde ev kirasını ödeyemiyorlar. Ve bu söylediğim size sizin burada oturduğunuz evler gibi değil. kırk elli metrekare evlerde, altmış metrekare evlerde yaşıyorlar. İsveç'in evlerini bir görün, çok şaşırırsınız. Bütün evler birbirine bitişik, beş katlı, ısınmak iş, işi kolaylaşsın diye hep bütün evlerin duvarları da birbirine bitişiktir.
Her şeyi birbirine bitişiktir. Hani bizim apartman sisteminden ben her zaman memnun falan filan diye söylemiyorum, olur mu? Ne olur? Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir diğeri de sağ söyleyeyim, onu da bilelim. Türkiye'de kendi evinde oturan insan sayısı yüzde altmış nokta sıfır bir falan. Dünyada en yüksek oranlardan biridir bu. Oldu mu? Bir incelerseniz bakarsanız dünyada diğer bütün ülkelerin ev, ev sahibi olanların çok az bir kısmı evinin borcunu ödemiştir. Geriye kalanları ödüyordur. Örnek veriyorum ben size, Avustralya'dan bir ev alırsınız. Şu anda ev bir milyon dolardır, ortalama bir ev. bir milyon dolara sizin minimum yüzde yani iki yüz bin dolar civarında bir depozit vermeniz lazım. Alım satım ücretleriyle beraber iki yüz elli bin. elli bin de devlet size te- destek olarak geri verecek iki yüz bin dolar. Yani siz bankadan sekiz yüz bin dolar kredi almak zorundasınız. Bunun aylık faizini ödeyebilmeniz için karı koca ikinizin hane gelirinin bir ay içerisinde, şey öz, özür dilerim, bir hafta içerisinde ne kadar olduğunu tek tek yazarlar. Haftalık bin dolar bu iş için yeterli değildir. Ama genelde çalışanlar haftalık yedi yüz ile sekiz yüz dolar arasında alırlar. Bunun arasında altı part-time çalışanlar var, beş yüz dolar da alır. Daha yüksek de olabilir. Ama hani ben bunların, yani bakın, Türkiye içerisindeki insanlar çoğunlukla şöyle düşünüyor. Dünyada tek sıkıntı çeken biziz. Hayır, yaşam şartlarımız çok farklı. Bir de ikincisi şunu hep söyleyeyim, aklımızda bulunsun diye. Çoğunluk ülkede haftalık verilir. Bu haftalık sisteminde kişi zorda kalırsa haftanın beş günü rahat geçinir, iki gün sıkıntıda kalır. Bizde aylık olduğu için ayın son on gününü nasıl geçireceğim diye beklemek zorunda kalıyorsun. O yüzden bizim sıkıntımızın çözülebilmesi, dediğim gibi bunlar belki çok iyi incelemelerle beraber biraz önceki soruya da aslında arkadaşlarımız için düşünce yapısı olur. Mesela sistemin bir tanesi budur. Örnek veriyorum, biz Avustralya'da iki haftada bir alıyorduk. Bazıları haftalık alıyordu. İşçiler genelde haftalık alır ama öğretmenler falan iki haftada bir alır. Teşekkür ederim. Başka bir tane daha alalım.
Tamam. Suzan Han e, sormuş. Hocam, Türk devletleri ne zaman birleşir? Bu konu hakkında da yorumunuzu bekliyoruz demiş.
O iki bin yirmi üç eğer seçimi kazanırsak şok edici gelişmeler olacak. Ben bunlardan sadece bir tanesi Türk Devletleri Teşkilatı için çıkacak şey. Yani biz eğer bir ortak para birimi yaparsak var ya, yer yerinden oynayacak. Türk lirasının yükselmesinden ziyade elinde gazı, elektriği, petrolü bulunduran Azerbaycan'ı eğer biz teknolojiyle desteklersek, Türkmenistan'ı, Kazakistan'ı, Özbekistan'ı aynı şekilde biz böyle desteklersek, Kırgızlar bu konuda biraz zayıflar ama aynı şekilde kendi birliğimizin içerisinde hepimiz birlikte ortak bir refah düzenine varabiliriz. Ve bunun içerisine bize dahil olmak isteyecek diğer Müslüman ülkeler var. Gelmek isteyen diğer ülkeler var. Avrupa Birliği mi Amerika mı dediğinde hayır ben seni tercih ediyorum diyecek aklını paraya satmamış insan grupları var. Devletlerin yöneticileri farklı düşünse bile. Ben bunlara birebir şahidim o ülkelerdeki insanlarla. Onlar zaten zorluk içerisinde yaşıyorlar. Bu sistemin ancak ve ancak değişmesi de bize bağlı. Ben o yüzden iki bin yirmi üç yılını şu seçimler geçsin bakın neler olacak. İnşallah kendi programlarında da bunu hep anlatacağım. Madde madde nelerin olabileceğine dair. Bunların hiçbirisi öngörü değil. Bu bir kurgu. Neye göre? Geçmişi ve bugünü harmanlayıp eldeki verilere göre bir yön çizme.
Tamam. İyi akşamlar diyelim o zaman.
Evet, ben de ben de iyi akşamlar diyeyim. Lütfen bizi YouTube'dan takip etmeyi, yine böyle önemli soruları kısa kısa sorabilmeyi, ben de elimden geldiğince cevaplamayı. Bir diğeri de her salı akşamları T V Net'te, yani net televizyonunda e, saat on bir buçuktan salı akşamları saat on bir buçuktan itibaren bir saat süreli olarak kendi hafıza programımız hem YouTube canlı yayında hem televizyon yayınında olacak. Hepinizi bekliyorum, hepinizi davet ediyorum. Elimizden geldiği kadar bütün olaylara temas etmeye çabalayacağız. Vaktimiz daha fazla. Teşekkür ediyorum, iyi akşamlar.